Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta 20 gün bir adada hayatta kalmaya çalışacağız. Daha doğrusu 100 gün ve envanterimizde sadece bir tane böyle top, böyle bir stek pişmiş koyun eti, 62 koyun, 64 meşe fidanı, 59 çim bloğu, beyaz yatak, tekrar beyaz yatak, 64 meşale, pişmiş koyun eti tekrardan ve 14 demir. Ha, ve madene gitme yolu. Şimdi arkadaşlar bu eşyalarla 100 gün hayatta kalacağız. Ama bu videoda sadece 20 gün olacak. Ve aşağıdan like atıp abone olursanız beni cidden çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi şuradaki boğulmuş öldüreceğim. Gel. Gel sen gel. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. İlk olarak adamıza çimen bloklarını koyalım. Arkadaşlar neyse ki tarla yapabilmek için de bir avansımız var arkadaşlar. Sadece tarla için de birazcık tohum alabiliriz. Yani tohumdan başka bir şey alamayız. Zaten bu videoyu yükleyeceğim. Şimdi hızlıca şuradan tohumumuzu alalım ve artık bir daha Creative Mode'a geçemem. Evet arkadaşlar, şimdi burada fidanlarımızı hızlıca koyalım. Ve bunlar da hızlıca büyüyerek bana ağaçlar versin. Ve arkadaşlar siz de aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Hedefimiz böyle 50 abone. Bunu ancak sizin sayenizde başarabiliriz. Neyse arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Şimdi yapabileceğimiz tek şey blok koymak ya da beklemek. Yani ondan başka ne yapabiliriz ki? Hızlıca şunları şöyle koyalım bakalım. Bu kadar koyduğumuz iyi oldu. Hızlıca şöyle. O. Tamamdır. Yapmamız gereken tek şey şimdi beklemek.
Şimdi tarlayı yapmak için gereken toprağa başlayalım. Ve arkadaşlar ilk günümüz bitmek üzere. Ve arkadaşlar 20 gün Minecraft eğer bu adada devam etmemi istiyorsanız ve Onur Çubukçuoğlu da bu adaya gelmesini istiyorsanız toprağımda 40 like yapmalıyız. Hadi maske ailesi gücünüzü gösterin. Yalnız arkadaşlar adamımız ilk başta küçüktü, şimdi bayağı bir fidanımız oldu. Bir buraya meşale koyalım, bir de buraya. Arkadaşlar adamız şimdiden büyümüş, hatta ağaç olgunlaşmış. Zaten arkadaşlar yaratıklardan korkmuyorum. Burada yaratık doğamaz. Anam. Gel sen gel. Oo arkadaşlar ilk şeyimiz olmuş. Arkadaşlar odunlarımızı koyduk ve ikinci günde odunlarımızı kırıyoruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Düşen fidanları da daha sonrasında hızlıca kendimize alırız. Şimdi bunlarla ne yapacağım? Aa! Arkadaşlar envanter koruyu açmalıyım. Ama ondan önce eşyalarımızı almalıyız. Güzel. Şimdi yukarıya çıkalım. Ve arkadaşlar yani yukarıya çıkıyoruz. Şimdi envanter koruyu da açıyoruz. Hızlıca envanter koru. Güzel. Artık envanter koru açık. Güzel. Şimdi arkadaşlar bunları ne yapacağımızı soruyorsanız hızlıca kendimize odun yapalım. Yazmız köfte. Bir tane de çalışma masası. Artık bir tane çalışma masamız var. Hızlıca kendimize bir tane kazma ve kalkan yapalım. Biraz daha çubuk lazım olacak. Kazma ve kalkan ve kılıç lazım. Balta ve işte oldu. Artık çapa ve Arkadaşlar şimdiden elimizdeki silahlarla yetineceğiz. Ama ilerleyen bölümlerde bunlardan daha fazlasını yapmayı deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bayağı bir kasılmaya başladık ve o ağaçlar hemen büyümüş. Hızlıca şöyle kıralım. Arkadaşlar bunlar sayesinde daha fazla kaynak yapabileceğiz. Üçüncü gün evimizi yapabileceğimiz anlamına geliyor bu da. Hızlıca şöyle kıralım ağacı. Gel gel. Arkadaşlar suya değdi ama öldü. Her neyse. Şu anda 11 tane düşürdüğümüzü koyalım. Boom. Arkadaşlar ilk bölümümüz bitti. Sonraki bölümde görüşmek üzere.